Bard mı Leona mı?
Hacı bir karşıdaki support'u görürsem ona göre söyleyeceğim sana.
Rakan.
Hayda.
Disengage al ya. Disengage. Ya
Baran'ım Samira'yı çek oradan. Samira Jungle.
Ya
Alistar'ın iyiyse olabilir.
Dur bakayım ne alayım.
Gragas olabilir.
Alistar da alabilir.
Samira banla kanka.
Şey olabilir. Bu neydi elinde çapı olan karakterin adı neydi unuttum lan.
Ürünleri bak.
Ya da Serap'in nasıl olur?
Ürünleri
Seraphine de olur da Seraphine disengage değil.
şey şurada
Zek atlarsa hiçbir şey yapamaz.
Oradan söyle.
Baran'ım oradan bana bir Viego
şey
Ha Thresh. Bu arada Thresh de çok güzel olur.
ya Viego. Viego Viego.
Niye
Thresh.
Viego.
Aynı.
Thresh de alabilirsin ya.
Baran
Gerek yok, oynamıyorum ben Thresh.
Sen bana challenge mi
saniyelerle yarıştın değil mi kanka orada?
Ürünleri
yarattın oğlum?
Aynen sana bir challenge yarattık şöyle.
splash aldım ben.
Hiç sevmem oyunda ya.
Bir de şey aldım.
Vallahi ben jungle'da dereceli jungle gelirse full zevk oynuyorum abi. Mid camplemek çok zevkli oluyor.
<laughs> Her yerden atlıyor ki karakter.
Aynen yani nereyi totemlersen totemle illa bir yerden atlayabiliyor.
Rek'Sai 1 yani Rek'Sai 2 diyeyim yani. Zac 1 Rek'Sai 2 yani o gank konusunda.
Aynen.
İlk sayı dediğim boş karakter Mama abi.
Evet de 3. İşte o da mid game'de yani kill alamazsa mid game'de çöp oluyor daha bitiyor onun işi de.
Güzel güzel. Evet.
36 büyüzü. 42 zırh. Kanka.
Şey girmişim. Hem büyü direnci hem zırh girmişim kanka.
Tamam kanka Zeki için.
Nasıl korkuyorsam kanka.
Ryze için.
Nasıl korkuyorsam artık.
Artık nasıl korkuyorsan kanka. Gel baba.
Aha. Bunu bir yanda siz buradan kapatsanız ben de
Aha.
Ne
buradan
Var var var.
yapayım ya?
Baran gel baba gel baba gel baba.
kapatayım mı?
Dur bekle bekle gösterme.
Tamam bekliyoruz.
Hadi. 1, 2, 3.
Bu ne yapıyor baba?
Go go go.
Hocam selamun aleyküm ya. Bu flash atacak büyük ihtimal. Ben Q'mu bekletiyorum bilerek.
Ah ben.
Enayi. <chuckles>
<laughs> Öyle bir oyun mu var ya?
Eyvallah hocam.
<laughs> İkiyi biz alıyoruz herhalde ya.
Zac nerede başladığını biliyoruz mu?
Öleceğim büyük ihtimal.
Olur öyle.
Zac nereden başlamıştı?
Ignite yok bu adamın.
Zac nereden
Bu adam gözükmüyor. Ultisi de var. Botu tapı deneyebilir.
Ben botun arkasında. Aa geldim. Ama Ryze de gelecek buraya.
Aynen ona göre.
Anladım ADC'yi.
Kaysa Kaysa.
Abi ne oynadım oraya be?
Çok iyi.
Devam edebilirsiniz.
Aynen.
Q'mu bekliyorum.
Çok güzelsiniz ya.
Elinize sağlık. Büyüyü aldım.
Ryze orada mıydı?
Ah be. Yok yok Ryze şey.
Yo burada adam.
Direkt buradayım.
Ryze, Ryze tapa çıkmış.
Tamam ben Drake'i alıyorum o zaman. Bana yardım edebilirsiniz aslında. Hızlıca alıp base atabiliriz.
Edeceğim. Edeceğim geldim.
Tamam.
Geldik.
Ah be abi şunun canı görebiliyor musun hiç?
Plate vardı da alamayacağız onu yani.
Oyna kanka.
Alabilirsin bu arada.
Bunu kes.
Kanka.
Daha yapacak zaten ya.
Tamam bunu da kes. Sana sallayayım hatta bunu.
Eyvallah.
Bana kalsa daha iyi olurdu.
Ya,
Sen direkt mid'e git.
Yo, yo, bence daha.
Ben sana hazırlayacağım bu Blue'yu.
Hızlı itelim, dive'layalım burayı.
Tamam. Ultisi yani altı olmazsa dive'leyebiliriz. Direkt gir yani.
Direkt dive'layalım ya hiç beklemeden.
Tamam. Altı olmasın. Çok güzel. Ölsen bile word bu arada.
Sıkıntı yok.
Milyon verse Dora'yı al gel direkt. Ryze bota tipi atacak.
geldim. Aa,
Tamam gel gel çıkalım çıkalım.
Tamam gelsin. Onu da keseriz.
Yok yok.
Onu da keseriz.
Rakan'ı hala bilmiyorum. Rakan hala SS bu arada.
Sen de olabilir abi Kız Rakan.
o bu adam.
Aynen SS. Bende de olabilir.
Buradayım abi bu arada.
Şuraya baksana bir ya.
Buradayım buradayım ben. Ben buradayım sen. Aa
Ha, tamam. Üstüme atlattırabilirim.
tamam.
Ultim var.
Tamam aynen. Buradayım buradayım. Geldim. Ölmemeye çalışmam abi.
Abi
Tamam Rakan'ı kes. Tamam buna da geçeceğim.
Ryze'a dikkat edin.
Ne tarafta?
Bota iniyor olabilir Ryze.
Flash'ı yok onun.
Benim hiç canım yok.
Tamam sıkıntı yok ya, aldılar onu.
Tamam ben aldım bunu.
Tamam çok iyi çok iyi çok iyi.
Ejder 40 saniye.
Ulan kalkan yay mı alayım dedim. Kraken mi?
Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Allah'tan Kraken almış. Kalkan yay almışım ha.
Kalkan gelmişsin.
Ölürdüm orada %200.
Aynen. Ben öleceğini hatta düşünüyordum. Çünkü öyle bir yakalandın ki yani.
Moruk CC'den çıkarmadım
Orada ölmen lazımdı. Gereken şey.
Viego gelsene şuraya oynayalım.
ya.
Aynen buraya bir oynayak. Kaisa'nın şeyi de yok kanka. Ultisi de yok. Kaisa'yı bekle Kaisa. Neyse Rakan'a Rakan'a Rakan'a.
Tanklayacağım ben.
Tamam.
Setin flash'ı yok.
Ryze yok, Ryze yok.
Tamam.
Tamam Ryze geldi.
Buna bir daha dive atarız bu arada. Bu şey yapmasın.
Bende CC var bu arada.
Tamam.
Bu
Ejder'e girelim isterseniz.
Zac
Bence buna dive atalım.
Ejder daha mantıklı.
Buna dive atalım ondan sonra.
Tamam tamam tamam.
AFK mı kaldı Zac?
Ölsene sen!
Bekle ben CC'yi atayım ona.
Ahahaha.
Ultisi yok, ultisi yok.
Atacağım atacağım CC'yi.
Tamam. Tamam. TP'si yok. Keseriz bundan abi bu arada.
Hızlı hızlı it kanka plate kassan.
Tamam. Da Zac AFK sanırım.
Ne güzel işte. Free win.
Ne yapıyor lan o?
AFK taklidi. Küfür edeyim ama abi. <laughs>
<laughs>
Erwin kes giren mi lan ben bu adama?
Kanka Zac gözükmüyor Baran. Aa buradayım bu arada.
Abi adam son 6 levelde gözüküyor.
Aha. Stun. Tamam flash yok. Ben full.
Top lane'e geliyorum ben bu arada.
Kanka
Mavi dikkat et.
burada gel gel.
Ana.
Bekle.
Ve sıkıntı.
Adam oyundan düşmüş.
Mavi ben yokum haberin olsun. Canım çok az baya.
Bir.
Ya Aphelios da böyle oynanmaz yani.
Golemlerden can.
Kral vuruyorsun ya.
Ha. Ay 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 ay. Zac burada atlayacak sana Mami abi.
Aynen aynen çıktım.
Arkada. Ama kestik orayı.
Yaklaş.
Baran Mami abi sen tapa git tapa.
Kaçtım kaçtım.
Tapa gidemem geldim artık. Aa onu da kesin ha bu arada.
Baran kes şunu. Kaysa'yı Kaysa Kaysa.
TP geldi set.
Baran Kaysa.
Ben kuleye...
Şu Kaysa'yı keser misiniz artık?
Kestim.
Tamam.
E, tamam. Stunlayacağım birazdan. Stunladım.
Ön flash yok galiba.
Tamam kestiniz.
Çok iyi.
Tamam.
Geldim kanka sen de.
Daha az da ölüyordum kanka.
Bana doğru gel.
Geliyoruz.
Bana doğru gel.
Kanka armut kupongu. Armut kupongu. Allah.
Geldim geldim mi de geldim.
Çok iyi takım.
Entim Mami abi. <laughs>
Ulan ona değse ölmüştü ya. Tüh. Boşa gitti değil mi flash?
Alamet alıyorum o zaman ben. Baran sana geleyim mi?
Fark etme.
Geliyorum kanka kesek onu.
Aa,
Aa buradan güzel bir
Labaliliğe bak onun.
Baran geliyorum kanka.
Atlayacağım.
Gördün mü kanka W attırmadım.
Atlama atlama, gelsin gelsin gelsin, o gelsin.
Ultim 5 saniye.
Helal olsun kanka.
Orası çok güzel.
Zaten CC'de olan adama bir daha CC attın, tebrik ederim.
<chuckles>
Güzel hareket.
Kanka biraz ağlamasan sevinirim moruk.
Eyvah.
Kes kanka.
Yani karşı jungle'a karşı fark attığıma bakar mısın sen sadece?
Kes onu kes.
Oğlum karşı jungle sen ağzınla söyledin bot diye adam.
Kanka ama benim karşımda oynadığı için bot konumundan düştü adam. Ne yapabilir ki adam şimdi?
Adam haklı değil mi kanka?
<chuckles> Adam ne yapabilir ki kanka?
Öldü bu da ya. Öl lan, aa, çıldıracağım.
Ulan oraya gelecek ha.
Gelsin gelsin. Ya bu var lan.
Aa, olur ya olur olur.
Zor ya. Ne zor ölüyor la adam. Bir de güçlüyüm güya.
Hadi la FF diyen gerçekten.
<laughs> Base atıyorum ben.
Bilmem sen şimdi 0 LP miydin?
Yok 14.
Ha.
Ah be abi.
Ah be abi. <laughs>
Şunu alabilirsin sana istiyorsan kral.
Direkt var 54 saniye.
Olur hacı eyvallah.
54 saniye direkt.
O zaman base atalım ya.
Set geliyor. Sete deneyelim. Gel gel gel. Seti kapat. Tamam, seti uzak
TP'm 5
Ah
tutuyorum ben burada.
saniye.
be, ulti atmışım da neyse.
TP'm 5 saniye. TP ile gelebilirim. Birazdan.
Büyük ihtimal öldüm ben ya.
Geldim geldim. Oyna oyna oyna.
Öldüm öldüm. Oynamayabilirsiniz oraya.
Bir o karambole.
İyi, Rakan'da kaldı kill ya.
Ben bunu kesemem ki ama teke tekte.
TP'm 50 saniye. Midde çok durmayın. Zeka atlayacak, öleceksiniz. Geliyorum Mama abi. Zafer direnenlerin olur.
Yat oğlum aşağı. Dilenme.
Bir de inanıyor bana hayvan ya.
Oğlum bu Wukong ne ya?
Teke tekte kestim dangala.
Güzel güzel bitti oyun bu arada. Ejder. Ölmen kötü oldu ha bu arada. Ama TF alabiliriz bence hala.
Ezgi oynuyor.
Rahat
Aha.
Ezgi oynuyor.
adam.
Kai'Sa buraya girsene. Gir gir gir. Burayı keseriz senden.
Oğlum Alistar'a niye blok atıyorsun? Geri zekalı.
Kanka şu Rakan'ı kesmeyle uğraşıyorum şu an.
Allah'ım. Abi nasıl satıyoruz mu?
Sat kanka Alistar. Aa TP TP nerede? Ward. Ward nerede oğlum? Buldum. Oyna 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 oyna. Ben burayı taşıdım Mama abi. Şakası ne oldu?
Ah öldürdüm de son anda dönüşemedim ya.
Mama Bey güzel.
Oğlum.
Aa,
Adamı kalpliyorum hala 3.
Hadi Mama abi. Oy.
Lan oğlum ne hayvan hero ya.
Ay ay ay. Bu Aphelios Türk mü?
Vallahi sinirlendim. Saçma sapan ya.
Bu Aphelios Türk mü kanka?
Çok iyi çok iyi. Benim TP'm orayı taşıdı kanka, fark ettin mi?
Tamam aynen aynen. Aynen Elvin TP.
Ryze tuttum kanka, Ryze.
Tamam hadi oyunu bitir. Boş yapma kanka.
Oğlum
Bu ne oğlum, hiçbir yer yok.
Mama abinin Aphelios'u neymiş ya kanka?
Mami Aphelios'u değil de bir gerçek ver yani şimdi. Zayt Not 1, Mami abi 2 yani bu noktada.
<laughs>
<laughs>
Bir de Mami abi Samira'sı var, onu bilir. Onu bildin mi Feridun?
Kanka Samira Civic Weak ya.
Yok oğlum senden iyi olmasın iyidir yani kanka.
Harbi,
Senden iyi olmasın.
Öldüm.
harbi mi diyorsun lan? Mama abi banlasanız ya bu sefer.
Mami abi banlasanız ya oynayışa bak.
Geri zekalı herif ya. Vallahi sinirlendim ya. Eşşoğlu eşeğe bak.
Ama bu oyun çok uzadı ya.
Alistar, Alistar bitir.
Vallahi bak.
Takım bitirmiyor kanka, ne yapalım ki?
Aa çok salaksın kanka. Beni de bekledin. Geri zekalı herif.
Biliyorum.
Oğlum ben sen kaç diye yaptım.
Oy. Güzel girdi.
Oğlum.
Böyle devam ki o zaman. Mama abi orayı taşıdım bu arada.
Abi oy. Oy Kaiser. Oy.
Mama abi tamam sakin. Aha bu ne yapıyor? Kes şunu.
Oy tık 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 tık.
Uy. Zeki'nin dodge'u gördün mü kanka? Baba onu kestin çıktın sonra. O seni keser Mama abi.
Oğlum adam kayıtlamıyor fark ettin mi?
Oy.
Öne doğru gidiyor.
Ulan adamı keseyim Word yani her türlü.
Zeki kesmek için kanka. Doğru doğru Word. Alamayacaklar. Baran sen gideceksin ben de gideceğim. Mid'den geliyorum ben.
Koş koş.
Bot wave zaten bizim pushluyor. Bizim gitmemize gerek yok. İnhib alan sonra bota gidelim. Baran tapta devam ki. Ama Baran ölmeden devam ki kardeşimsin.
Tamam. Kanka set yok, haberin olsun. Çok iyi. Set yok.
Yok abi beni yok etti adamlar ya. Alsanız da bu arada Word ya.
TPM 4.
Tamam mı? Oğlum adam 2'de 2 mi attı?
Gel baba.
He sen. <coughs> Bitti mi lan oyun?
Nereye kaçıyorsun ya?
Bitmedi mi?
Nereye kaçıyorsun ya? Benden kimse kaçabilir mi abi bu devirde?
Şu şeye bak, şeye bak lan, bizim adama bak.
Bak nasıl pressure yaratıyorum görüyor musun? Top lane böyle oynanır.
Helal olsun.
Pis logo. Pis logo.
Kes bunları kes. Oyunu bitirme bitirme. Gerek yok.
Aha. Oy, ay, ay.
Ah. Aha Zek pasifim çalıştı.
Aa öyle bir şey mi vardı?
Var var. Böyle bir şey var. Gel baba. <chuckles>
<laughs>
Neyse bitir. Boss geldi. <chuckles>
Kral geldi kral.
Basit ya. Benim Wukong'u gösterdik ya.
Aynen Baran aynen. Aha, aha, aha.
Ah.
Aynen kanka.
Zeki nasıl mal ettim kanka, sadece bana oynadı.
Hı hı. Hı hı.
<laughs>
Aynen aynen.
Elinize sağlık ya. Doruk'la ben biraz kaçmak için oynadık da oyunu.
Bu oyun
<laughs> Aynen.
Yine
yani.
Oyunu erken bitirdik inşallah.
Bak kutumuzu da almışız kanka. 21 puanımız da cidden.
Kanka bak es alanlara bak ve kes sesini.
Oğlum ben es almışım ki.
Aynen aynen. Hı hı.
Ben de öyle gözüküyor.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her akşam Twitch yayını olacak. Şu sağa sola artık nereye bilmiyorum. Bir yere linkini atarım. Hatta şuradaki ulan ya buradakini atamayız. Yeni linkim var. Şimdi ben şuraya yazarım onu. İşte her akşam gelirsiniz. YouTube videosunu da beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize güzel bakın dostlar.